Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eskiden çizmiş oldum. Yani eski dediğim şu 2-3 ay önce, bu da 1 ay önce veya 2 ay önce falan. Onlara bakacağız. Bu arada bu benim ilk videom. Eğer beni tanımıyorsanız adım Hülya, soyadım Sena. Soyadım Sena mı? Adım Hülya Sena, soyadım Ertuğrul. Kamera karşısında biraz heyecanlandım açıkçası. Şimdi şöyle, ben kendimi tanıttığım başka bir video çekmemi istiyorsanız eğer yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar ilk başta bundan başlayalım. Çünkü bu biraz daha eski olduğu için yenilere doğru gidelim. Şimdi ilk başta tabii ki de arkadaşımı çizdim. Bu benim ilk yani böyle birisini çizdiğim bir resim ama olmadı biliyorum. 5 üzerinden 2 veririm. Yani böyle bir resim bu da. Burada arkadaşlarımı çizmiştim. Bu şekilde. Powerpuff Girls'tan. Bu resme gelecek olursak arkadaşlar şimdi şöyle bir dakika, ben bunu yorumunu yapacağım. Şimdi <laughs> bir dakika, çok fazla rüzgar var bu arada. Şimdi şöyle arkadaşlar. Mesela bakın yakınlaştırayım, göreceksiniz. Şurada çizim hatalarım var arkadaşlar. <laughs> Yeter artık, bir dakika. Hava güneşli ama güneş hiçbir işe yaramıyor bence. Çok rüzgar var. Şimdi burada gördüğünüz gibi hatalar var. Şimdi bu kadın insan ve bu gölgesi karalama oldu birazcık. Çünkü hiç de insan gölgesine <laughs> benzemiyor. O açıdan kötü. Ve şuralarda çizgiler var gördüğünüz gibi. Onlar neden yaptım bilmiyorum ama çok kötü oldu. Şu şeyleri karalama yaptım biraz falan filan. Bu şekilde böyle. Ondan sonra böyle neden böyle katlı bilmiyordum. Ondan sonra gördüğünüz gibi bir tane gitar çizmeye çalıştım ama olmadı. Şöyle şimdi ben bunu kendime güvendim, çizeceğim çizeceğim dedim ama çizemedim. Maalesef bu da bir fail oldu. Bu da öyle sıkıldığım zaman böyle mesela film falan izlerken, film veya dizi izlerken böyle salak saçma karalamalar yapabiliyorum arkadaşlar. Burada yine yarım kalmış bir çizim var. Ve çok kötü gidiyormuşum gerçekten. Burun çok aşırı kötü. Bu da arkadaşlar bunu Bu tasarımı bir yerde görmüşsünüzdür. Yani illaki görenleriniz vardır. Eğer gördüyseniz yorumlara yazın. Ve çantaların arkasında baskı olarak şey oluyor. Tasarlanmış. Yani ben en azından öyle gördüm. Çantada gördüm. Burada yine uğraşmadım ama güzel olan bir şeyim var. Ama bunda da birkaç hata var. Mesela kara kalem yaparken şu kısımlarını silebilirdim mesela. Şuraları çok kötü duruyor oralar. Bu şekilde mesela şurada hatalar var. Gördüğünüz gibi çok şey olmuş falan böyle. Fazla iyi değil yani açıkçası. Burada da yine yarım kalmış ama kötü olmuş bir çizimim var. Yani değişik bir şey yapmaya çalışmışım ama olmamış <laughs> maalesef. Burada da göz çizmeye çalışmışım. Bunda keçeli kalem kullandım mı? Kullandım. Şunu kullandım, hatta size göstereyim. Bu kalemi kullandım arkadaşlar. Şu şekilde ince. Bir dakika, takamadım. Şu kısımlarda kullandım. Şu böyle koyu siyah olan yerler var ya. Oralarda kullandım. Çünkü siyahla yapsaydım gerçekten şey olurdu. Bir dakika, şu an çok şey oldu. Evet, şimdi tripod düzeltime geldim. Şimdi bununla işte dediğim gibi yaptım. Yani güzel mi oldu? Sayılır. Çünkü bunun da birkaç tane hataları var arkadaşlar. Biraz kötü olmuş. Ama 5 üzerinden 3 veya 2 veririm. Bunlar ders çalışma programlarım dediğim gibi bu şekilde. Bunda da hata var. Benim neredeyse bütün resimlerde hata var. Şimdi şöyle gölgelendirmeler güzel, okey, tamam. Ama şu hani kalemi dağıttığım kısımlar var ya, onlar çok şey olmuş böyle, lekeli gibi olmuş böyle, çok kötü olmuş. Dediğim gibi. Burada saçma bir şekilde kuzenimi çizdim ama olmadı. Kesinlikle olmadı. Bu arada izliyorsan çok özür dilerim. Burada da bir yarışma yapıyorduk. Böyle kardeşim, tabii ki kardeşimle yaptığım için kardeşim kazansın diye kötü çizdim birazcık. Burada da yarım kalan ama kötü olan bir kalp var. Burada da 3 boyutlu şey çiziyordum. Burada buralarda bu sayfadan sonra sanki birazcık defteri bitirmeye çalışıyorum ama bitiremedim çünkü bu defteri resim çizmekle bitirirsem çok kötü durur diye düşündüm. Burada kalem denemelerim var şu şekilde. Burada yarım kalan bir şey çok kötü. Bunu da film izlerken çizmiştim. Burada yine kalem denemelerim var. İşte Sharpie, Sharpie falan filan işte bu şekilde.
Ve denediğim kalemlerden de şöyle saçma bir şey çizdim. Burada yine arkasına geçtiği için buraya bir şey yapmadım. Bu yarım kalmış ve kötü olmuş bir şey. Falan böyle yarım yarım şeyler vardı. Çok boş yazmışım. Kim yazdı bilmiyorum bu arada. Bu da yarım kalmış ve çok çok aşırı derecede kötü bir çizim. Burada da yine yarım kalmış bir çizimim var. Burada kardeşimi çizmeye çalıştım. Falan filan. Burada da yine yarım kalmış bir şey. Bu arada burada da Tuana'yla sohbet ediyorduk. Saçma bir şekilde resmimin üzerine çizmiş. Neden bilmiyorum. Bu da benim yaptığım ama kardeşimin dediğim gibi batırdığı bir çizim. Bu da yani yapmışım ama beğenmemişim. Ondan sonra bu da yarım kalan bir çizim. Çok kötü. Burada işte ders çalışırken falan. <laughs> Burada arkadaşımı çizdim. Eğer izliyorsan canım. O kendi biliyor zaten. Burada da birini çizmeye çalıştım ama kimi çizdiğimi bilmiyorum. Sonra beğenmemişim, karalamışım. Bir renk şey yani hatalar bayağı var bunda da. Burada yine perspektif çizmişim fakat kardeşim yine batırmış dediğim gibi. Bu arada tripod düşecek diye çok korkuyorum. Bu şekilde bu kadar galiba. Yine yırtık bir sayfa. Burada ders özetim falan filan. Boş boş resimler ya. Gerçekten çok boş. Bu da yine ders özeti falan. Evet, çizimlerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi yani buradaki çizimim bu kadar. Şimdi arkadaşlar tabii ki de <laughs> neye geliyoruz? Tabii ki buna geliyoruz. Şu an telefondan bakıyorum ve gerçekten belim ağrıdı. Hatta bence oturayım. Arkadaşlar şimdi şöyle. Bu defter aslında seçmeli hukuk defterimde. Ama maalesef ki derken ben de ne dediğimi bazen bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bak ilk önce iletişim defteri yapmışım. Ondan sonra İngilizce defteri yapmışım. Ondan sonra hukuk defteri yapmışım falan. Çok karışmış bayağı yani ne yapacağımı bilememişim. İşte İngilizce. İşte ders çalışma programım falan. Saçma saçma şey mesela. Evet, buradan başlıyor. Şimdi bu çizimim güzel bir kere. Buna bir şey diyemem. Ama <laughs> bu gerçekten kötü ya. Şuna bakar mısınız lütfen? İnşallah görüyorsunuzdur. Gerçekten kötü yani. Merhaba ben. Burada da Neydi bunun adı? Simpsons'tan kimdi bu? Hatırlamıyorum. İsmini hatırlamıyorum. Bu da böyle boş boş çizdiğim bir resim. Gumball'ı çizdim. Ama kötü oldu. Çünkü hem renkleri bende yoktu hem de keçeli kalemle kurşun kalem böyle hepsinin birleşimini yaptım ve gerçekten çok kötü oldu. Bu da yine Simpsons'lardan. Yani bunu sevdim. En sevdiğim çizim bu zaten. Bu şekilde. Bu da Lisa. Sadece zaten Simpsons'lardan sadece bunun ismini hatırlıyorum. Başka bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Dediğim gibi bu şekilde böyle. Hatta şunu biraz daha kısaltabilirim belki, bir dakika. Şöyle. Tamam. Burada da yine diyen bir Simpsons'tan birisi. Burada yine gece. Arkadaşlar kamera kaydı bitirmiş. O yüzden videoyu burada bitirmek zorundayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.